Versene.
Atatürkçüyüz biz, cumhuriyetçiyiz. Onun için İmamoğlu. İmamoğlu halka çalışıyor. Diğerleri 3. köprü havalimanları yapıyor. Bizim havalimanı 3. köprüye ihtiyacımız yok. Bize modern, yüzü batıya dönük belediye başkanına ihtiyacımız var. Anladınız mı? Okey, hadi.
Anladınız mı? Okey. Ablamın da yüzü batıya dönük, teyzemin de yüzü batıya dönük. Okey. Okey abla. İmamoğlu halka çalışıyor. Zaten iktidar da bu havalimanlarını, köprüleri, yolları bunları uzaylılar için yapıyor. Uzaylılar mı var Türkiye'de? Yok. O zaman boş beleş işler bunlar. İktidar boş beleş işlerle uğraşıyor. Ya iyi misiniz siz? Hakikaten ne yiyip ne içiyorsunuz? Allah rızası için bir söyleyin ya. Söyleyemediğini söyleyeyim mi? Bak onu dışarıda tutayım. Onun için değil söylediklerim. Niye? Davalık olmayayım. Bu kafanın başka bir problemi var. Yüzü batıya dönük. Bu şifreleme, bu perdeleme, bu kamuflaj. Allah'la, peygamberle, dinle, diyanetle işi olmamak demek. Derdi bu, nefret ediyor. Müslümandan nefret ediyor. Bu topraklarda bir tek Müslümanın yaşamasını istemiyor. Yüzü batıya dönük diye kamuflajlı bir cümle ortaya koyuyor. Çakılmasın, tepki gösterilmesin diye. Bak geri zekalı mısınız siz? Köprüye itiraz edeceksin. Enerji santrallerine itiraz edeceksin. Doğalgaz çıkarılmasına itiraz edeceksin. Havalimanına itiraz edeceksin. Yola, ona, buna, her şeye itiraz edeceksin. Manyak mısınız siz? Sonra da Ekrem İmamoğlu halka çalışıyormuş. Kim halka çalışıyor? Nerede çalışıyor? Nasıl çalışıyor? Marmara Denizi müsilajdan geçilmiyor. Ve tehlike çanları çalmaya başladı. Depreşiyor ve büyüyerek, artarak devam edecek. Senin İmamoğlu yapraklar alkışlıyordu bunu. Temel atmama törenleri yapıyordu. Biyolojik arıtma tesisi kapattı. Yapmayacağım, açmayacağım dedi. İzmir'i bok götürüyor. Çöp dağlarından geçilmiyor. Ha bunu mu istiyorsunuz? Evet, bunu istiyor. Diyor ki yaşadığım şehirde CHP bir tek çivi çakmasın. Ortalık çöpten kırılsın. Çok beni bağışlayın ama yani başka türlü de izah edilmiyor. Ne yapayım yani, ortalığı bok götürsün. Affedersiniz. Bir çivi çakılmasın. Yollar patates tarlası olsun. Marmara müsilajdan kırılsın. Körfez kokudan geçilmesin. Ama yeter ki benim gibi düşünen biri beni yönetsin. Sen nasıl düşünüyorsun? Onu da az önce izah ettim. Hakikaten bu zihniyetle sorunumuz var ya. Bunların tipine, şekline, şemaline falan bakıp aydın maydın falan ya da okumuş demeyin ha, yok. Bunların okuduğu okuduğu yok. Bunların hiçbir halt okuduğu yok. Bunların dünyadan haberi yok. Cahilin dibi bunlar. Ha cahil diye ne yapacağız? Ya, ne yapalım, bizim cahilimiz yani. Aydınlatmaya çalış, aydınlanmıyorlar. İstemiyor. Sorunu var. Bu milletle, bu milletin değerleriyle, örfüyle, adetiyle, geleneğiyle, kültürüyle, diniyle, diyanetiyle, inancıyla problemi var. Seni, beni, hepimizi değerlerimiz, kutsallarımızla birlikte Anadolu'dan kovmak istiyor. Bu başka bir şey değil. Bu milleti Anadolu'dan kovarsan bu ülke diye bir şey kalmaz, bu bayrak diye bir şey kalmaz. Senin de umurunda değil zaten. Eyvallah.